Albert Einstein, 20. yüzyılın en önemli bilim insanı olarak tarih yazdı. Görelilik teorisi ve fizik alanındaki katkıları insanlık tarihini derinden etkiledi. Ancak 1955'teki ölümünden sonra Einstein'ın beyninin akıbeti bilim dünyasında büyük bir gizem haline geldi. Beynin çalınması olayı sadece etik değil, bilimsel anlamda da büyük bir tartışma yarattı. 18 Nisan 1955'te Princeton'da hayatını kaybeden Albert Einstein'ın ölümünden sonra otopsiyi gerçekleştiren Doktor Thomas Harvey bir karar verdi. Ailesinin izni olmadan Einstein'ın beynini çıkardı ve bilimsel araştırmalar için saklamaya başladı. Beyin bir kavanozda muhafaza edilmek üzere çıkarıldı ve daha sonra 240 parçaya bölünüp farklı bilim insanlarına gönderildi. Harvey'in amacı Einstein'ın beyninin zekasının sırrını çözebilmekti. Ancak o dönemde bilimsel etik kuralları hakkında pek fazla endişe taşımıyordu. Thomas Harvey, Einstein'ın beynini yıllarca bir kavanoz içinde sakladı. Başlangıçta ne yapılacağına dair kesin bir plan yoktu. Ancak zaman içinde beynin bazı parçaları tıp araştırma merkezlerine gönderildi. Beynin saklanma şekli o dönemin etik kurallarına tamamen aykırıydı ve bu durum büyük tartışmalara yol açtı. Einstein'ın beyni yıllar boyunca adeta bir bilimsel hazine gibi göründü. Ancak ne yazık ki yapılan araştırmalar beyinde ne gibi fiziksel farklılıklar olduğuna dair somut bir sonuca varamadı. Yapılan incelemelerde Einstein'ın beyninde bazı farklılıklar tespit edildiği iddia edilmiştir. Özellikle beynin glial hücrelerinin yoğunluğunun fazla olduğu gözlemlenmiştir. Glial hücreler beynin işlevsel faaliyetlerine yardımcı olan hücrelerdir. Bazı bilim insanlarına göre bu farklılıklar Einstein'ın olağanüstü zekasıyla bağlantılı olabilir. Ayrıca beynin bazı bölümlerinde nöronların sıkıca paketlendiği de tespit edilmiştir. Ancak bu fiziksel farkların Einstein'ın zekasına doğrudan bir etkisi olup olmadığı kesin olarak açıklığa kavuşmamıştır. Çünkü zeka ve beyin yapısı arasındaki ilişki bilim insanları arasında hala tartışılan bir konudur. Einstein'ın beyninin izinsiz alınması ailesi tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Aile, Einstein'ın vefatından sonra beyninin alınmasına dair herhangi bir onay vermemişti. Bu sadece bilimsel bir hatadan ibaret değildi, aynı zamanda etik bir skandal olarak kabul edildi. Beynin çalınması bilim dünyasında ciddi etik tartışmalara yol açtı. Bilim insanları bir kişinin beyninin izinsiz alınmasının kişinin kişisel haklarıyla ne kadar örtüştüğü üzerinde uzun süre düşündü. Einstein'ın beyni bilimsel keşif için bir kaynak olarak mı kullanılmalıydı yoksa kişisel bir mülkiyet olarak mı kabul edilmeliydi? Bu sorular hala günümüzde önemini koruyor. Thomas Harvey, Einstein'ın beynindeki farklılıkları çözümleyerek zeka ve beyin yapısı arasındaki ilişkiyi anlamayı umuyordu. Ancak yıllarca süren araştırmalara rağmen bu soruya kesin bir yanıt bulunamadı. Beyindeki farklılıkların Einstein'ın olağanüstü zekasıyla ne kadar ilgili olduğu hala belirsiz. Zeka yalnızca beyin yapısıyla mı ilişkilidir? Yoksa genetik, çevresel faktörler ve eğitim gibi etkenler de bu başarıda rol oynamış olabilir mi?
Bu sorular hala bilim insanları tarafından araştırılmakta. Beyindeki fiziksel değişikliklerin zeka üzerindeki etkileri konusunda bir fikir birliği sağlanmış değil. Zamanla Einstein'ın beyninin bazı parçaları kayboldu. Diğer parçalar ise 1980'lere kadar çeşitli araştırma merkezlerine gönderildi. Beynin bazı kısımları Philadelphia'daki Mütter Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. Ancak Einstein'ın beyninin ne kadar değerli olduğu ve zeka ile ilişkisi konusunda hala birçok soru işareti var. Beynin kaybolan parçaları bilinçli bir şekilde mi yok oldu yoksa basit bir kaybolma mıydı? Bu konuda da net bir bilgi yoktur. Einstein'ın beyninin çalınması bilimsel araştırma, etik ve kişisel haklar üzerine büyük tartışmalar başlattı. Beynin fiziksel yapısının zeka ve yeteneklerle doğrudan ilişkilendirilip ilişkilendirilemeyeceği hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Bu olay hem bilim dünyasında hem de genel halk arasında zeka, bilinç ve insan hakları konusunda daha fazla düşünmeyi gerektiren bir soru bıraktı. Einstein'ın beyni kaybolmuş olabilir ancak ardında bıraktığı sırlar hala çözülememiş durumda.